Ya Kerem komiser, biz şimdi huysuzla nerede kalacağız? Baksana şuraya, gece oldu. Benim gerçekten çok uykum geldi.
Beyler siz fazla kafanıza takmayın bunu, sizin için kalacak bir yerimiz var.
Nerede kalacağız Kerem komiser? Şehir gerçekten çok değişmiş. Bizim evimizin üstüne binalar yapmışsınız.
Gelin siz bizle beraber gelin, şehrimizde eskiden King Kong yaşıyordu. Onun yuvası şu anda boş, tam size göre bir yer, gelin çok beğeneceksiniz.
Aynen öyle Tepegöz, gelin, sizin eski evinizden çok daha iyi burası. Alacağınız olsun, el alemin evini mi bize layık gördünüz? Kerem komiser, bize neden baştan ev yapmıyorsunuz?
Evet, benim sadık hizmetkarlarım, görüyorsunuz değil mi bize yaptıklarını? Bu yaptıklarının bedelini onların hepsini ödeteceğiz. Şimdi onların şehrine gidiyoruz.
Tepegöz'ü ve Huysuz'u kaçırdılar efendim elimizden, şimdi ne yapacağız?
Huysuz ve Tepegöz için gerçekten çok güzel planlarım vardı. Onları mutant bir yaratığa dönüştürüp dünyayı ele geçirecektim ama Kerem komiser var ya, Kerem komiser. O geldi ve onları elimden kurtardı. Bunun bedelini çok ağır ödeyecek.
Ne yapmamızı istiyorsunuz efendim? Planımız ne şimdi? Bence şehre gidip hepsinin işini bitirelim.
Öyle yapacağız zaten. Sadık hizmetkarlarım benim. Gelin bakalım benimle beraber gidiyoruz. O şehre gittiğimizde kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksınız. Önce Kerem komiserin işini bitireceğiz.
Siz nasıl isterseniz efendimiz, emrinize amadeyiz.
Hadi bakalım gelin benimle beraber, daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bu gece bu işi bitireceğiz.
O şehirdekiler neye uğradıklarını şaşıracaklar bizleri karşılarında görünce. Kimsenin gözünün yaşına bile bakmayacağız efendim.
Aynen öyle, o şehirdeki herkese gününü göstereceğiz. Sonra da Tepegöz'ü Huysuz'u alıp geri geleceğiz.
Vallahi bir şey değil mi, burası gerçekten çok güzel, bizim eski evden daha büyük. Baksanıza burada ne yaşadı böyle.
Harbiden bu evde eskiden kim yaşıyordu? Baksanıza, burası bizim için fazla bile.
Burada King Kong diye kocaman bir goril ailesi yaşıyordu eskiden. Gerçekten onlar sizden de çok büyüktüler.
Evet, bu ev sizin işinizi görür bence Tepegöz. Ayrıca senin ailen nerede ya? Ailen ne zaman gelecek?
Bilmiyorum fakir, ailemin gerçekten nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Onları aramaya gideceğim, bulursam onları da getireceğim buraya. Baksanıza, burası bizim için yeterli.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Teşekkür etmeyi unuttuk size. Hayatımızı kurtardınız. Ve bize tekrardan kalabileceğimiz bir yer ayarladınız. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ne demek beyler, biz eski dostuz, siz bizim başımızın tacısınız, yılların dostluğu var yani.
Evet neyse, saat gerçekten çok geç oldu. Siz yatın dinlenin birazcık, bizim de uykumuz geldi. Hadi bakalım zengin fakir beyler, gidelim buradan, evlerimize dağılalım artık.
Vallahi bu Kerem komiser çok kral adam ya, huysuz kurtardı bizi, baksana şuraya.
Evet, gerçekten öyle. Kerem komiseri çok seviyorum.
Benim gidip ailemi bulmam lazım, onları buraya getireceğim. Ayrıca anne babamı da bulmam lazım. Dişi Tepegöz'ü ve bebek Tepegöz'ü gerçekten çok özledim.
Ulan ya zengin fakir, görüyor musunuz? Tepegöz ve Huysuz şehrimize geri döndü. Onları özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Harbiden Kerem komiser bayağıdır ortalarda yoktu. Çok özlüyordum ben de onları.
Neyse artık aramızdalar sonuçta.
Neyse beyler hadi bakalım, siz galiba evlere dağılıyorsunuz. Benim biraz karakolda işim var.
Evet beyler, ben geçiyorum eve, hadi size de hayırlı akşamlar.
Neyse fakir, Tepegözleri de kurtardığımıza göre gerçekten çok mutluyum artık, bir rahatlama geldi bana.
Evet Kerem komiser, iyi ya, o yılan kadının elinden kurtulabildik. Bizi yakalasa var ya kesin öldürürdü kesin.
Aynen öyle canım dostum benim. Neyse Tepegözler de aramıza döndü artık, kurtardık onları da.
Benim bayağı bir uykum geldi Kerem komiser, ben eve gidiyorum. Hadi sana da karakoldaki işlerinde kolay gelsin. Miray da kesin beni bekliyordur neyse. Şimdi tam zamanı, Kerem komiseri tuzağımıza düşüreceğim.
Neyse ben de gideyim de işlerimi halledeyim. Hı? Bir dakika, o ses de neydi öyle? O da neydi? Şurada böyle küçücük bir şey gördüm, yanlış görmediysem eğer bana seslendi galiba. Çok korkunç bir gülme sesi geldi, ben mi yanlış duydum acaba? Dur bakayım, kim var orada? Hey, kim var orada? Ses ver çabuk. Hı, bu da ne böyle? Sen şu cadı kadının adamlarından biri değil misin?
Vay vay, demek tanıyorsun beni Kerem komiser, gel de yakala bakalım beni.
Ulan bücüre bak, cesaret mi geldi lan sana? Gelirsem oraya var ya senin ağzını burnunu kırarım.
Gelsene hadi Kerem komiser, ne oldu, korktun mu? Gelsene hadi gel, ne oldu? Korkaksın oğlum sen, anca oradan laf yaparsın bana, gelemezsin buraya.
Demek öyle ha, ulan şimdi gösteririm ben sana gününü. Gel bakalım buraya, kaçamazsın elimden, kaçamazsın.
Kerem komiser beni yakalayamaz ki, Kerem komiser beni yakalayamaz ki.
Ulan dua et yakalayamayayım zaten, yakalarsam var ya sana yapacağımı bilirim ben. Gel lan buraya bücür.
Gel Kerem komiser gel, hadi bakalım beyler, ortaya çıkma zamanı, çıkın ortaya. Arkadaşlarım da geldi.
Ulan ulan demek beni tuzağa düşürdünüz, o küçücük boyunuzla bana bir şey yapabileceğinizi mi sandınız siz?
Onlar değil zaten Kerem komiser, ben yapacağım.
Hı, bir dakika, neler oluyor, sen de nereden çıktın?
İşte şimdi yolun sonuna geldin Kerem komiser.
Yolun sonuna geldin artık Kerem komiser. Benim elimden esirlerimi kaçırmak neymiş, bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Yılan kadın, sen de nereden çıktın, ne istiyorsun benden? Git çabuk şehrimizden git. Şu hizmetçilerini de al, defolun gidin bu şehirden, ne istiyorsunuz bizden?
Tuzağımıza düştün Kerem komiser, bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet Kerem komiser, akşam yemeğinde seni midemize indireceğiz.
Seni hizmetçilerime yemek yapacağım Kerem komiser, göreceksin gününü. Buraya benden aldıklarını almaya geldim.
Olamaz cadı kadın, lütfen bak bana zarar vermeyin, benim bir ailem var, ne istiyorsunuz benden?
Yeter artık hizmetkarlarım, saldırın Kerem komisere, yakalayın onu.
Hey siz orada durun bakalım, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Hı, Arif bu sen misin? Sen de nereden çıktın? Yardım et Arif, yardım et.
Merak etme Kerem komiser, buraya her şeyi düzeltmeye geldim. Bu da kim böyle? Sen de kimsin oğlum? Ne arıyorsun sen burada?
Olamaz, ben bunu tanıyorum Arif, sen de nereden çıktın?
Yılan kadın, demek benim şehrime saldırabileceğini düşündün öyle mi? Buraya hepinizin sonu olmaya geldim. Bu işi burada bitireceğim.
Hay bin yaşa Arif, kurtar beni buradan, kurtar.
Efendim bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım.
Hizmetkarlarım sizi çok seviyorum ama Allah yardımcınız olsun.
Olamaz, sattı bizi, ne olursun bize zarar verme abi. Üzgünüm bücür yaratıklar, şimdi sizin çok canınızı yakacağım. Boyunuzdan büyük işlere kalkışmayacaktınız, gelin bakalım buraya. Hayır yapma. Evet Kerem komiser, bu yaratıkların işini bitirdik.
Arif yeminle son anda yetiştim var ya, sen olmasaydın bunlar kesin bana bir şeyler yapacaktı kesin.
O yılan kadın nereye kaçtı anlamıyorum, yerin altına girdi resmen. Kerem komiser, o yaratık Tepegöz'ün ve huysuzun peşinde, onu kesinlikle durdurmalıyız.
Nasıl durduracağız Arif, yaratık bildiğin yerin altına girdi.
Evet Kerem komiser, o yerin altından gider, sonuçta o bir yılan, yerin altından gidebilir. Ben şimdi gidiyorum, o yaratığı bulacağım ve ona bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Arif de gitti, baksana şu yaratıkları da çok fena hakladı vallahi. Hepsinin ağzını burnunu kırdı bildiğin. Umarım Arif başarabilir, umarım.
Olamaz huysuz, baksana şuraya, bu korkunç yılan kadın yine geldi. Ne istiyorsun bizden, ne istiyorsun?
Ne istiyorsun bizden? Lütfen artık bizi rahat bırak. Biz bu şehirde mutluyuz.
Elimden öyle kolay kurtulabileceğinizi mi sandınız ha? Bu şehre gelene kadar sizin izinizi sürdüm. Burada olduğunuzu buldum. Şimdi benimle beraber geleceksiniz. Sizi tekrardan buzların içine hapsedeceğim.
Olamaz, ben artık buzların içinde yaşamak istemiyorum. Ben bu şehre ailemi getirip mutlu mutlu yaşamak istiyorum. Bırak bizi ne olursun, bırak, biz mutant yaratıklar olmak istemiyoruz.
Kanka ne yapacağız şimdi? Bu yaratık çok güçlü. Bizi buzla dönüştürecek şimdi.
Yeter artık, buza dönüşme zamanınız geldi de geçiyor bile. Gidiyoruz buradan.
Hey sen orada dur bakalım cadı kadın seni. Onları hiçbir yere götürmüyorsun, anladın mı beni?
Sen Arif yine karşıma çıktın demek.
Arif son anda geldin, kurtar bizi, bu kadın bizi götürmek istiyor bu şehirden.
Yardım et bize Arif, yardım et ne olursun.
Merak etmeyin, şimdi onun işini bitireceğim.
Yerinde olsam bu kadar emin konuşmazdım Arif. Neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsin. Seninle savaşmaya hazırım. Elinden geleni ardına koyma.
Gel bakalım, seninle savaşacağız şimdi, göreceğiz kim daha güçlüymüş.
Huysuz kanka, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak şimdi izle beni, ne yapacağım. Al bakalım bunu. İşte bu kadar, ezdim seni.
Tepegöz oğlum ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Neden ezdin onu? Neden?
Tepegöz, sen az önce yılan kadını mı ezdin, ben mi yanlış gördüm?
Evet Arif, baksana şuraya, ne güzel yaptım ama ezdim onu, pestil gibi yaptım. Savaşmana gerek kalmadı böylece, iyi yaptım mı?
Oğlum adilce savaşacaktık, baksana şuraya, ben kılıcımı falan çektim, sen neden böyle bir şey yaptın?
Vallahi Tepegöz oğlum nereden aklına geliyor böyle şeyler? Ben anlamıyorum ki.
Ya boş verin oğlum, ne gerek var savaşmaya, işiniz gücünüz yok mu? Bu yılan kadının da işini böylece bitirmiş olduk arkadaşlar, kurtulduk ondan, kurtulduk.
Evet, şehir halkı kurtulmuş olduk artık o cadı kadından da böylece.
Vay be Arif, o yaratığı da yendin demek. Gerçekten helal olsun sana, kurtardın şehrimizi, kurtardın.
Evet Arif, aslan oğlum benim, kurtardın demek bizi.
Aslına bakarsanız Arif değil, Tepegöz kurtardı.
Evet yani pek de ben kurtarmış sayılmam.
Nasıl ya, nasıl Tepegöz kurtardı anlamadım Arif abi, sen yenmedin mi o yaratığı?
Arif'le o yaratık savaş yapmak için hazırlanıyorlardı. Ben de o sırada aklımı kullandım. Siz benim ne kadar zeki bir yaratık olduğumu unuttunuz galiba. Atladım onun üstüne, ezdim onu. Vallahi pesti gibi oldu, bir görseniz var ya, o kadar komikti ki.
Her neyse, bu mevzu da burada kapanmış oldu böylece. Kurtulduk artık o yaratıktan, kurtulduk. Miray canım benim, ben belediyeye gidiyorum. Var mı benden bir isteğin?
Ya fakir, ne kadar erken gidiyorsun böyle? Sen şu sıralar neden belediyeye bu kadar erken gidiyorsun anlamadım. Daha sabahın 7'si yani, baksana şuraya.
Miray canım benim, işler beklemez yani. Bu şehir için çok güzel planlarım var. Ben belediye başkanıyım sonuçta. O yüzden daha fazla çalışmam gerekiyor.
Üstelik fakir, üstünü değiştirmeyecek misin? Baksana belediyeye bir haftadır böyle gidiyorsun. Millet de sanacak ki takım elbisen yok. Baksana şuraya, giysene takım elbiseni.
Ya Miray, ben böyle gitmek istiyorum. Ne bileyim yani, takım elbiseyle rahat edemiyorum. Hani halktan birisi gibi görünmek istiyorum.
Fakir, şu sıralar bir garip davranıyorsun ya. Bir haftadır işe erken gidiyorsun, geç geliyorsun, üstünü başını değiştirmiyorsun. Ne yapıyorsun sen anlamıyorum ya, bu kadar yoğun mu çalışıyorsun? Baksana sana kahvaltı hazırladım, gel bir iki bir şey atıştır bari.
Olmaz Miray, benim işe yetişmem gerekiyor canım benim. Hadi bakalım, akşam görüşürüz. Ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Canım kocam benim ya, ne kadar çok çalışıyor, baksana şuraya.
Evet Miray canım, üzgünüm, sana yalan söylemek zorunda kaldım. Belediyeye falan gitmiyorum ben. Benim başka planlarım var. Bir haftadır başka işlerle uğraşıyorum. Çok derin işler karıştırıyorum. Yakında herkes benim gerçek yüzümü öğrenecek. Her neyse, bundan kimsenin haberinin olmaması lazım. Hadi bakalım, işimin başına döneyim bari.
Ali abi hadi bakalım, bugün dedemle konuşacaktık ya, unutmayalım, gidelim dedemlere.
Evet kardeşim, dedemden şehre Luna Park yapmasını isteyecektik. Ne zamandır söylüyor, bir türlü yapmıyor. Dedem sözünü tutmuyor yani, gidelim birazcık ısrar edelim de yapsın şu Luna Park'ı artık, çok sıkıldık.
Evet Ali abi, baksana şuraya ya, şehirde her gün salıncakta sallanmaktan yoruldum. Ya futbol oynuyoruz ya da parka gidiyoruz, artık sıkıldım, her gün aynı şeyleri yapıyoruz, biraz farklılık lazım yani.
Aynen öyle kardeşim, hadi bakalım gidelim dedemle bir konuşalım.
Hem de abi kahvaltı da yapmadık ya, beraber kahvaltı yaparız belki.
Harbiden kardeşim çok doğru söylüyorsun ya, benim de karnım çok acıktı, gel bakalım, gel benimle beraber.
Hı, babaanne biz geldik biz geldik. Hoş geldiniz çocuklar, nasılsınız bakalım? Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Babaanne dedem nerede ya, lavaboya mı gitti yoksa?
Aynen öyle, dedem nerede, tuvalette mi, onunla konuşmamız gerekiyor da. Ha çocuklar, dedeniz belediyeye gitti ya, işleri varmış birazcık.
Ne, belediyeye mi gitti bu saatte mi? İyi de daha sabahın körü, bu saatte nasıl belediyeye gidiyor? Ya bizim onunla bir şeyler konuşmamız lazım da, neyse belediyeye gidelim o zaman.
Çocuklar durun bir an, soluklansaydınız, baksanıza kahvaltı hazırladım, gelin beraber kahvaltı yapalım.
Yok babaanne sağ olasın, bizim birazcık acelemiz var yani. Aynen öyle, akşam gelir beraber yemek yeriz.
İyi bakalım ya, bu şehirde herkes bir anormal yani. Herkes bir garip davranıyor, çözemedim. Hadi bakalım Ali abi, gidelim bakalım belediyeye.
Aynen öyle kardeşim, çok yorulduk ya. Aslında keşke kahvaltı yapsaydık, babaannemin teklifini boşuna geri çevirdik ya.
Harbiden abi biz niye böyle bir şey yaptık ya? Keşke oradayken aklımıza gelseydi. Neyse yapacak bir şey yok. Ya bu asansör de ne kadar yukarıya çıktı böyle, baksana 2 saatte anca gelebildik.
Hı, merhaba danışman abi, dedem burada değil mi ya? Dedeme bakmıştık ama.
Yok çocuklar, Fakir Bey neredeyse bir haftadır belediyeye gelmiyor. Ben bakıyorum, buyurun ben yardımcı olayım size.
Nasıl yani, bir dakika, benim dedem bir haftadır belediyeye gelmiyor mu?
İyi de dedem belediyeye gittiğini söylemişti.
Yani burada olması gerekiyordu, bir terslik var galiba, emin misiniz?
Vallahi çocuklar eminim yani, Fakir Bey bir haftadır buraya gelmiyor. Baksanıza ben buraya bakıyorum. Buyurun istiyorsanız ben yardımcı olayım. Ne oldu?
Yok bizim dedemle biraz özel konuşmamız gerekiyordu da şaşırdım yani doğrusu bir haftadır gelmediğini öğrenince.
Oğlum dedem nerede o zaman, baksana evde de yok.
Bilmiyorum ki Ali abi, neyse başkan yardımcısı abi sana kolay gelsin, biz gidiyoruz şimdilik.
Allah Allah, çocuklar niye bu kadar şaşırdı ki? Haberleri yok muydu acaba? Galiba Fakir Bey bir işler karıştırıyor. Evet koruma, doğru söylüyorsun galiba. Baksana kimsenin haberi yok Fakir Bey'den.
Evet baksana şuraya, her şey hazır, her şey tamam artık. Geriye son bir şey kaldı. Siyah iksire ihtiyacım var. Bu makineyi çalıştırmak için yakıt olarak siyah iksir kullanacağım. Siyah iksiri de bulduktan sonra artık benim karşımda kimse duramam. Mutant bir yaratığa dönüşeceğim. Gerçekten harika bir makina.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Siyah iksiri bulmak için de korkunç büyücüyle anlaştım. Karşılığında benden elmas taşını istedi. Ona elmas taşını vereceğim. O da bana siyah iksiri verecek. Her şey çok güzel olacak. Her şeyi hazırladım. Şimdi korkunç büyücünün yanına gitme zamanı. Laboratuvarımı çok güzel bir yere kurdum. Kimse beni burada bulamaz. Herkesten gizli bir plan yapıyorum. Bu şehrin tek ve gerçek sahibi ben olacağım bundan sonra, ben. Bu şehirde kimse kalmayacak artık. Hadi bakalım, korkunç büyücünün mekanına geldim. Buralarda bir yerlerdedir.
Vay vay fakir, demek geldin eski düşmanım.
Evet, eskiden düşmandık ama artık birbirimize ihtiyacımız var korkunç büyücü.
Doğru söylüyorsun fakir, doğru söylüyorsun. Birbirimize yardım etmeliyiz. Bak senin istediğin siyah iksir hazır. Peki sen benim istediğim şeyi getirdin mi?
Getirdim korkunç büyücü, işte elmas taşım burada, al bakalım.
Adamsın fakir, seninle anlaşmak güzeldi, al bakalım bu da senin siyah iksirin.
Tamamdır, müthiş planım için son gerekli malzemeyi de buldum. Hadi bakalım korkunç büyücü, benim şimdi gitmem gerekiyor. Daha çok uzun işlerim var.
Hayrını gör fakir o siyah iksirin, sen de benim ihtiyacım olan şeyi getirdin.
Tamam, sen de hayrını gör, hadi bakalım, şimdi benim zamanım. Evet, siyah iksiri de buldum. Bu gece bu işi bitireceğim.
Evet hadi bakalım, galiba Miray uykuya daldı. Benim artık gitmem lazım. Bu işi bu gece halledeceğim. Miray canım hadi sana iyi uykular, ben gidiyorum. Heh, siyah iksir de yanımda, tamam bir yere kaybolmasın da sonra. Artık bu işi bir an önce bitirmek istiyorum. Bu şehrin sahibi ben olacağım, ben.
Fakir canım biraz sessiz olur musun?
Tamam Miray canım, ben bir lavaboya gidiyorum. Hadi bakalım, kimse fark etmeden mekanıma gitme zamanı geldi benim için. Bu gece bu işi bitireceğim. Daha fazla uzamasını istemiyorum. Hadi bakalım gidelim, şu siyah iksiri kullanalım bari.
Oğlum dedem nereye gidiyor böyle, baksana gecenin bir vakti.
Efekan kardeşim gerçekten haklıymışsın. Dedem gece vakti dışarıya çıktı baksana.
Evet Ali abi, ben sana demiştim bir işler karıştırıyor diye. Kesin gece de dışarı çıkıp o işinin başına gidecek diye. Hadi takip edelim onu.
Nereye gidiyor bu adam, nereye gidiyor anlamadım bir türlü. Nedense içimde kötü bir his var, sanki takip ediliyormuşum gibi.
Ali abi sessiz olalım, bizi fark etmesin. Baksana şuraya, ağaçlık alana doğru gidiyor, orada ne var ki?
Kardeşim dur bir dakika, kaybettik dedemi, baksana ağaçların içine doğru gitti.
Ben de bilmiyorum Ali abi, hadi bakalım biz de girelim ağaçların arasına, belki bulabiliriz bir şeyler.
Efekan kardeşim vallahi dedem ortadan kayboldu resmen, sanki yer yarıldı içine girdi.
Evet Ali abi hiç sorma, hiçbir yerde yok. Hı, bir dakika, o da neyin nesi? Ali abi çabuk buraya bak.
Ne oldu kardeşim, bir şey mi buldun? Hı, o da ne öyle?
Ali abi baksana, bu ağacın içinde gizli bir geçit var galiba, dedem buradan indi aşağıya.
Kardeşim burası ne böyle? İlk defa gördüm, bizim şehrimizde böyle bir yer mi vardı?
Ali abi dedem kesinlikle buraya indi, ne yapmalıyız sence, inmeli miyiz?
İneceğiz kardeşim tabii ki ya, ne yapacağız?
Dedemin burada ne işler karıştırdığını öğrenmek zorundayız. Baksana çok garip davranıyor çünkü.
Çok merak ettim kardeşim, burası nereye gidiyor acaba? Umarım tehlikeli bir yer değildir, umarım tuzağa falan düşmeyiz.
Yok abi ya, tuzak falan olacağını sanmıyorum. Dedem de buraya indi çünkü. Hadi bakalım gel benimle beraber.
Evet her şey tamamlandı. Baksana şuraya, son kontrolleri de tamamladım. Herhangi bir yan etkisi var mı diye inceliyorum da yok gibi. Mutant bir yaratığa dönüşme zamanı geldi benim için. Hadi bakalım şu makineyi başlatalım, şu şişeyi de koyalım buraya.
Ali abi baksana şuraya, benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi?
Kardeşim bu laboratuvarda neyin nesi böyle, baksana şuraya, dedem ne yapıyor?
Elinde siyah iksir mi var, ben mi yanlış görüyorum abi, baksana makinenin içine koydu.
Hadi bakalım şimdi bu kapsülün içine girme zamanı, makine çalışıyor.
Ali abi burada çok korkunç şeyler oluyor, bence çıkalım gidelim buradan.
Kardeşim dedemin ne işler çevirdiğini öğrenmeden buradan gidemeyiz.
Baksana Ali abi, diğer kapsülün içine de dedem girdi. Acaba bir şey mi dönüşecek?
Bilmiyorum kardeşim bilmiyorum, izlememiz görmemiz lazım. Şehirdeki diğer insanlara haber vermeliyiz, Kerem komisere falan. Hadi bakalım dönüştür artık beni, dönüştür. İşe yarıyor hissediyorum, şimdi beni mutant bir yaratığa dönüştürecek, işte bu kadar. Artık mutant bir yaratığa dönüştüm.
Hayır Ali abi, benim gördüğümü sen de gördün mü? Dedem mutant bir yaratığa dönüştü.
Kardeşim sessiz ol. Hı, bir dakika, o ses de neydi? Yabancılar var galiba burada. Hı, çocuklar. Demek buraya beni izlemeye geldiniz. Çok büyük bir hata yaptınız.
Olamaz Ali abi, ne yapacağız şimdi?
Gelin bakalım buraya, gelin, yakalayacağım sizi, kaçamazsınız benden.
Ali abi kaç, Ali abi geliyor peşimizden, olamaz geliyor kaç.
Gelin bakalım buraya, kimden kaçıyorsunuz?
Efekan kardeşim ne yapacağız şimdi, peşimizden mutant bir yaratık geliyor resmen.
Hiçbir yere kaçamazsınız çocuklar.
Ali abi geliyor mu hala peşimizden, sanki onu atlattık gibi. Hı, olamaz.
Hiçbir yere kaçamazsınız çocuklar, yolun sonuna geldiniz artık. O laboratuvara girmemeniz gerekirdi, görmemeniz gereken şeyler gördünüz.
Dedeciğim ne yapıyorsun sen, senin bu halin ne, ne oldu sana böyle, neden böyle bir şey yaptın, neden? Evet dede, neden kendine bunu yaptın, baksana şuraya ne hale gelmişsin, korkunç bir canavara dönüşmüşsün.
Bu şehrin tek sahibi benim, bu şehirdeki herkesi yok edeceğim. Bundan sonra bu şehir tamamen bana ait olacak, sizi istemiyorum bu şehirde.
Neden dede, neden, biz sana ne yaptık ki?
Evet dedeciğim, neden böyle bir şey yapıyorsun? Sizinle bir derdim yok çocuklar ama zengin ve Kerem komiser bu şehre ortaklar. Onlardan kurtulup bu şehri tamamen kendim yönetmek istiyorum. Ama siz benim gerçek yüzümü gördünüz, bu yüzden öleceksiniz.
Hayır dede yapma, Ali abi galiba yolun sonuna geldik, hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim, sen de helal et.
Yeter artık, bu saçmalığa bir son vermenin zamanı geldi. Gel bakalım buraya fakir. Üzgünüm kardeşim, bunu yapmak istemiyordum ama sen bunu hak ettin, al bakalım. İşte buraya kadarmış fakir. Hı, olamaz, ne yaptım ben fakir? Kardeşim iyi misin sen?
Aha zengin abi, ne yaptın sen bana böyle?
Hayır fakir kardeşim, ben sana zarar vermek istememiştim.
Olamaz dede, dede kendine gel dede, bırakma kendini.
Hayır olamaz, ne oldu burada böyle?
Özür dilerim kardeşim, ben sadece çocukları korumak için yaptım bunu. Ben seni çok seviyorum, sen benim ailemden geriye kalan son şeysin kardeşim, hiç isteyerek yapar mıyım sana bunu?
Zengin abi, ben bunu çoktan hak ettim. Ben size ihanet ettim. Ben nasıl yaparım size böyle bir şey? Sen beni çok seviyorsun abi. Küçüklüğümden beri her zaman korudun, kolladın ama ben sana ihanet ettim.
Dedeciğim bırakma kendini ne olursun dede, biz seni çok seviyoruz.
Evet dedeciğim, herkes seni çok seviyor. Lütfen bırakma kendini. Baksana şuraya, torunlarım ve insanlar beni ne kadar çok seviyor. Ben size nasıl ihanet ettim?
Sorun değil kardeşim, sorun değil. Her şeyi düzeltiriz, ben sana asla küsmem, bırakma kendini, hastaneye yetiştireceğiz seni.
Hayır zengin, ben gidiyorum.
Fakir kardeşim hayır. Neden yaptın böyle bir şey kardeşim? Neden biz seninle neyi paylaşamadık? Olamaz canım kardeşim benim.